Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle gazlar ünitesinden gaz, buhar ve kritik sıcaklık, faz diyagramı, Joule-Thomson olayı ve soğutucu akışkanlar konularını göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, gaz, buhar ve kritik sıcaklık. Bulunduğu sıcaklık değerinde üzerine basınç uygulandığında sıvılaştırılamayan, bakın bu cümle önemli, sıkıştırılabilir akışkanlar arkadaşlar biz gaz diyoruz. Bakıldığında gazların özelliğini taşıyan ancak bulunduğu sıcaklıkta basınç uygulandığında sıvılaşabilen akışkanlara ise buhar diyoruz. Gaz ile buhar arasında herhangi bir arkadaşlar dönüşüm söz konusu değildir. Yani biz hatırlarsanız katı, sıvı, buhar şeklinde yapacak olursak katıdan sıvıya geçişe erime, sıvıdan gaza geçişe buharlaşma, tersi durumunda arkadaşlar şu şekilde yaptığımızda buhardan sıvıya geçişe yoğunlaşma veya yoğuşma, kat, sıvıdan katıya geçişe donma, katıdan direkt buhara geçiş olduğunda arkadaşlar süblimleşme, buhardan katıya geçişe ise kırağılaşma ya da depozisyon denir. Ama sıvı buharla gaz arasında arkadaşlar herhangi bir böyle dönüşüm olayı söz konusu değil. Öyle bir sıcaklık değeri vardır ki arkadaşlar madde bu sıcaklığın üstünde gaz iken bu sıcaklığın altında ise buhar halinde bulunur. Gazların kimliği yani ayırt edici, ayırt edici özelliği durumundaki bu sıcaklığa kritik sıcaklık denir ve T K ile gösterilir. Bu sıcaklıktaki basınç değerine de ise arkadaşlar yine kritik basınç denir ve T P ile gösterilir. Bakın burada karbondioksit gazının kaynama noktası ve kritik sıcaklık değerleri verilmiş tabloda. Kritik sıcaklık bir maddenin sıvı halde bulunabileceği en yüksek sıcaklıktır arkadaşlar. Bakın kritik sıcaklık bir maddenin sıvı halde bulunabileceği en yüksek sıcaklıktır. Kritik sıcaklığın üstüne çıktığı an artık madde nedir dedik bakın gazdır dedik. Kritik sıcaklığı arkadaşlar düşük olan gaz ideale daha yakın olur ya da madde ideale daha yakın olur diyebiliriz. Şimdi bakın burada karbondioksitin kaynama noktası yetmiş sekiz derece. Yani karbondioksit yetmiş sekiz derecenin altında, şöyle siyahla çizecek olursak madde buhar halindedir arkadaşlar. yetmiş sekiz derece şey, e, sıvı haldedir. Özür. Şöyle çizelim. yetmiş sekiz derecenin altında madde sıvı halde. yetmiş sekiz dereceye geldiğinde sıvıdan buhara gidiyor. yetmiş sekiz derecenin üstünde buhardır ta ki kritik sıcaklığa kadar bakın.
Burada yine buhar. Kritik sıcaklığın olduğu seviyede yine buhar. Ta ki kritik sıcaklığın üstüne çıktığı an artık şu otuz bir nokta ikinin üstündeki bir sıcaklığa çıktığında madde ne halde olur arkadaşlar? Gaz halinde olmuş olur. O yüzden kritik sıcaklık bizim için sıvı halin görüldüğü en yüksek sıcaklık. Bu sıcaklıkta kritik basınç ve üzerinde bir basınç uygulandığında madde e, buhar halinden sıvı hale geçebilir. Ama kritik sıcaklığın üstünde artık hangi basıncı uygularsanız uygulayın, madde gaz halde olduğu için sıvı hale ne yapmaz? Geçmez. Şimdi örneğimize baktığımızda ne diyor? Oksijen maddesi eksi yüz otuz derecede buhar halinde bulunur demiş. Şimdi bakın hemen çizgilerimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle. Şurası kaynama noktası olsun. Şurası kritik sıcaklık olsun. Oksijen gazının kritik kaynama noktası eksi yüz seksen iki virgül sekiz. Kritik sıcaklığı kaç arkadaşlar? Eksi yüz on sekiz virgül iki. Madde şu arada hangi halde demiştik arkadaşlar biz? Buhar. Çizginin üstünde de buhar. Ama çizgiyi geçtiği an, yani yukarı çıktığı an artık bu madde hangi haldedir? Gaz. Peki bana verilen eksi yüz otuz sayı doğrusu gibi düşündüğümüzde arkadaşlar hangi araya denk geliyor? Buraya denk geliyor. Gördüğünüz gibi maddemiz buhar halinde olmuş oluyor. Aynı grafiği şimdi karbondioksit için çizelim. otuz beş derecede gaz halindedir demiş. Arkadaşlar madde ne zaman gaz halindeydi? Kaynama noktası kritik sıcaklık dediğimizde kritik sıcaklığın üstünde madde gaz halindeydi. Karbondioksitin kritik sıcaklığı kaç? otuz bir nokta iki. Peki bana verilen sıcaklık kaç arkadaşlar? Bakın otuz beş, yani yukarı doğru sıcaklığın arttığını düşündüğümüzde otuz beş kritik sıcaklığın üstünde madde gaz halindedir. Bu ifademiz de doğru. Su maddesi diyor yüz seksen derecede buhar halinde olup üzerine iki yüz yirmi beş A T M'lik basınç uygulanırsa sıvı hale geçebilir demiş. Yine suyun kaynama noktası ve kritik sıcaklığını yazalım. Suyun kaynama noktası arkadaşlar kaç? yüz grafikte, kritik sıcaklığı üç yüz yetmiş dört nokta üç. Peki bana verilen sıcaklık kaç arkadaşlar? yüz seksen derece. Yani şu araya geliyor. Bu arada madde hangi haldeydi? Buhar halindeydi. Kritik basıncı kaç arkadaşlar? Bakın iki yüz on dokuz buçuk. Dolayısıyla madde buhar halindeyken yüksek basınç uygulandığında sıvı hale ne yapabilir? Gelebilir. Ama bu madde bu sıcaklıkta gaz halinde olsaydı ne kadar basınç uygularsak uygulayalım sıvı hale dönmez. Yani maddenin sıvı hale gelebilmesi için buhar halinde olması gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız E olmuş oldu. Bir diğer soru, şekildeki tablo ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Y maddesi ideale daha yakındır demiş. Arkadaşlar ideale yakın olmanın şartı neydi? Kaynama noktası kritik sıcaklığı düşük olan değil mi arkadaşlar? İdeale ne oluyordu? Yüksek oluyordu. Yani ideale daha yakın olmuş oluyordu. Baktığımızda kimin kritik sıcaklığı daha düşük? Y maddesinin kritik sıcaklığı en düşük. O zaman ideale en yakın olan Y maddesidir.
X maddesi on beş derecede sıvılaşabilir demiş. Arkadaşlar sıvılaşabilmesi için ne olması lazım? Buhar olması lazım. Hemen X'in kaynama noktasıyla kritik sıcaklığını yazalım. Kritik sıcaklığı yüz elli sekiz, kaynama noktası otuz beş nokta dört. Verilen sıcaklığa bakıyorum. Eksi on beş. Bu araya denk geliyor. Madde burada hangi halde arkadaşlar? Buhar. Dolayısıyla sıvılaşabilir. Bu ifade doğru. Ama yüz elli sekizin üstü olsaydı gaz olacaktı. Sıvılaşamaz diyecektik. Sıvılaştırılması en kolay olan Z maddesidir demiş. Arkadaşlar sıvılaştırılması en kolay olan madde kritik sıcaklığı en yüksek olan maddedir. Baktığımızda kritik sıcaklığı en yüksek olan kim? X maddesi. Dolayısıyla sıvılaştırılması en kolay olan X maddesi olacaktı. Bu ifade yanlış. Neden X arkadaşlar? Eğer kritik sıcaklığı düşük olursa çok çabuk gaza geçer. Gaz da biliyorsunuz sıvılaşmaz. O yüzden kritik sıcaklığı yüksek olacak ki maddenin gaz haline geçmesi zor olsun. Cevabımız B olmuş oldu. Bir diğer soru, aynı koşullarda bazı maddelerin kritik sıcaklık değerleri yanındaki tabloda verilmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Yoğun fazla çekim kuvveti en fazla olan T, en az olan X'tir demiş. Bakalım arkadaşlar kritik sıcaklığına. T ile X'i kıyaslıyoruz. T burada, X burada. Bakın kimin kritik sıcaklığı daha büyük? X'in daha büyük. O zaman kritik sıcaklık arttıkça çekim kuvveti ne olur arkadaşlar? Daha yüksek olur. Yani gaz haline geçmesi daha zor. Dolayısıyla çekim kuvveti en fazla olan X, en az olan ise arkadaşlar baktığımızda kritik sıcaklığı en düşük olan kim? Şöyle diyelim onu da. Kritik sıcaklık azaldıkça çekim kuvveti de ne olur arkadaşlar? Azalır. Yani aralarında doğru orantı var. O zaman çekim kuvveti de en az olan, kritik sıcaklığı en düşük olan T olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu ifade yanlış. elli derecede Z maddesi gazdır. Arkadaşlar gaz olabilmesi için elli derece kritik sıcaklıktan ne olması lazım? Büyük olması lazım. Z maddesinin kritik sıcaklığı kaç arkadaşlar? otuz dokuz. elli derece bunun üstü olduğu için madde gaz halindedir. Bu ifademiz doğru. L deresi maddesi altmış derecede basınç uygulanarak buhar halinden sıvı hale geçerken diyor Y maddesi geçemez. Yani eksi altmış derecede L'nin sıvı olduğuna göre buhar olması lazım arkadaşlar. Y'nin ise ne olması lazım? Sıvı hale geçemediği için gaz olması lazım. Hemen bakalım Y'nin kritik sıcaklık değerinin üstünde mi altında mı? Öbürü de L maddesi. L maddesinin kritik sıcaklığıyla kıyaslayalım. Y'nin kritik sıcaklığı kaç arkadaşlar? Şuradan görüyoruz. Eksi yüz kırk beş. Peki L maddesinin kritik sıcaklığı kaç? Eksi yirmi beş. Bana verilen sıcaklık kaç arkadaşlar? Eksi altmış. Eksi altmış yüz kırk beşten büyük olduğu için Y maddesi gaz halindedir. Eksi altmış eksi yirmi beşin altında olduğu için arkadaşlar madde hangi haldedir? Buhar halindedir. O zaman L maddesi buhar halinde olduğu için sıvılaşabilir. Y maddesi gaz halinde olduğu için sıvılaşamaz. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. Yanlış olan sorduğu için yalnız bir diyeceğiz.
Geldik faz diyagramlarına arkadaşlar. Faz diyagramları maddelerin farklı basınç ve sıcaklık koşullarında hangi fiziksel halde yani fazda görünümde olduğunu gösteren grafiklere biz faz diyagramı adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Buradaki faz dediğimiz arkadaşlar madde sadece katı halde ise tek fazlı. Sıvı halde ise tek fazlı. Gaz halinde ise tek fazlı. Ama katı sıvı halinde ise iki fazlı. Katı sıvı gaz halinde ise üç fazlı gibi ne yapılır arkadaşlar? İfade edilir. Baktığımızda faz diyagramı basıncın sıcaklığa karşı olan bir grafiğidir. Zaten cümlemizde de ne demişiz? Verilen basınç yani farklı basınç ve sıcaklık koşullarında maddenin hangi fiziksel halde olduğunu bize gösteriyor. Maddenin katı, sıvı ve gaz halleri arasındaki arkadaşlar dönüşümleri yani geçişleri biz faz diyagramında ne yapabiliriz arkadaşlar? Görebiliriz. Faz diyagramında iki faz arasındaki çizgi fazların denge durumlarında birbirlerine dönüşüm koşullarını ne yapar? Gösterir. Faz diyagramında üç eğrinin birleştiği noktaya ise yani şuraya gördüğünüz nokta arkadaşlar şöyle siyahla göstereyim. Şu üç noktanın birleştiği yere de arkadaşlar üçlü nokta adı verilir. Şimdi baktığımızda kaç tane renk görüyoruz arkadaşlar? dört tane renk görüyoruz. İşte burası her zaman maddenin katı halidir arkadaşlar. Burası her zaman sıvı halidir. Burası buhar halidir. Burası ise maddenin gaz halini bize gösteriyor arkadaşlar. Şu noktadaki basınç değeri kritik basınç değerini gösteriyor. Bu noktadaki sıcaklık da arkadaşlar kritik sıcaklık değerini ne yapıyor? Bize gösteriyor. Şurası da üçlü nokta. Maddenin üç halinin bir arada olduğu nokta. Diyagramda iki faz arasındaki çizgi ise mesela şu yeşil çizgi katıdan sıvıya, sıvıdan katıya geçişi gösteriyor. Yani bu çizgi üzerinde madde iki halde de denge halinde bulunuyor. Yani erime donma olayları oluyor. Şu çizgide arkadaşlar sıvıdan buhara, buhardan sıvıya geçiyor. Çizginin üstünde sıvı buhar dengesi bir arada bulunuyor. Burada katıdan buhara, buhardan katıya geçiyor. Burada ise katı buhar denge halinde bulunuyor. Ama şu çizginin sağında artık madde tamamen gaz ve sıvılaşmıyor. Şimdi suyun faz diyagramını incelediğimizde arkadaşlar bakın bu suyun faz diyagramı. Şimdi bölgeleri doldurduğumuzda birinci bölge her zaman neydi arkadaşlar? Katıyı temsil ediyordu. İkinci bölge maddenin sıvı halini temsil ediyordu. Üçüncü bölge buhar halini temsil ediyordu. Dördüncü bölgede arkadaşlar maddenin gaz halini ne yapıyordu? Temsil ediyordu. Üçlü nokta dediğimiz yer şu kısım arkadaşlar. Bakın üçlü noktanın basıncı kaç? sıfır sıfır altı A T M. Kritik sıcaklığı kaç arkadaşlar? sıfır virgül sıfır bir derecedir. Kritik sıcaklık dediğimiz arkadaşlar tam şu noktaydı biliyorsunuz. Aşağı iniyorum. üç yüz yetmiş dört nokta üç. Kritik basınç değerimiz ise arkadaşlar bu sıcaklıktaki basınç değeri iki yüz on sekizdir. A B eğrisinde madde hangi halde bulunuyor? Burası katı, burası sıvıysa katı sıvı dengesi bir arada bulunuyor. A C eğrisinde sıvı buhar geçişleri olduğu için sıvı buhar dengesi. A D eğrisinde ise arkadaşlar katıdan buhara geçişler olduğu için katı buhar dengesi söz konusu olmuş oluyor.
Karbondioksitin faz diyagramına baktığımızda ise arkadaşlar sudan farkı şu nokta bakın. Dikkat ediniz mi? Burada sağa yatıkken suda nereye yatık arkadaşlar? Sol tarafa yatık. Buna dikkat edin. Bakın. Burada da karbondioksitin faz diyagramı. Suyun faz diyagramını gördüğünüzde şu cümlelerde çok çıkar arkadaşlar. Unutmayın, böyle bir diyagram gördüğünüzde katısı sıvısında yüzer arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bakın katısı sıvısında yüzer. Neden? Siz suya buza attığınızda buz ne oluyor arkadaşlar? Suyun üstünde yüzüyor. Böyle bir diyagram gördüğünüzde şıklarda katısı sıvısında yüzer diyorsa bu ifademiz doğru. Şimdi karbondioksite geldiğimizde arkadaşlar değişen bir şey yok. Yine bölgelerimiz aynı. Birinci bölge maddenin katı halidir. İkinci bölge maddenin sıvı halidir. Üçüncü bölge buhar halidir. Dördüncü bölgede ise arkadaşlar madde gaz halindedir. Yine üçlü nokta bakın şu gördüğünüz noktadır arkadaşlar. Değerine baktığımızda sıcaklığı eksi elli altı, basıncı beş nokta bir, kritik sıcaklık değerine baktığımızda arkadaşlar otuz bir nokta sekiz, basıncı ise arkadaşlar kaç? yetmiş üç. Bura katı, burası sıvı ise A B eğrisinde madde katı sıvı dengesi, A C eğrisinde arkadaşlar sıvı buhar dengesi, A D eğrisinde ise katı buhar dengesi sağlanmış oluyor. Örneğimize baktığımızda şekilde bir maddenin faz diyagramı verilmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Ne yapıyor bize? Söylüyor. Bakalım. P dört basınç ve T bir sıcaklığında P dört buraya denk geliyor. T bir birleştiğimizde bu nokta olmuş oluyor arkadaşlar. Bu noktada madde hangi haldeydi? Katı, sıvı, buhar. Burası da neydi arkadaşlar? Gaz. O zaman P dört, T bir maddenin katı halde olduğu bölgeye denk gelmiştir. Doğru. P üç basıncı üstünde, yani şu çizdiğim çizginin üstünde bakın. Madde süblimleşemez diyor. Yani katıdan buhara geçemez diyor. Gerçekten de bu sıcaklığın üstünde katıdan buhara geçiş yok. Bakın araya sıvı faz girmiş oluyor. Ama P üçün altında süblimleşme ya da kırağılaşma olabilir. Bu ifademiz de doğru. T altı maddenin kritik sıcaklığıdır. Arkadaşlar şu nokta kritik basınç, şu noktada kritik sıcaklık oluyordu gördüğünüz gibi. T altıdır. Bu ifademiz de doğru. P beş basınçta sıcaklık T birden T dörde geldiğinde erime olur demiş. P beşi bulalım. P beş burası. Madde T birden nereye getirilsin diyor? T dörde. Yani şu noktaya getirildiğinde katıdan nereye geçiyor bakın? Sıvıya geçiyor. Yani erime olur. Bu ifade de doğru. T üç ve P üç değerlerinde madde üç halde de bulunur demiş. Bakıyoruz T üç, P üç üçlü nokta ifade ediyor. Madde üç halde de bulunur. Dolayısıyla bu ifademizde ne olmuş oldu arkadaşlar? Doğru. Yanıt E şıkkı. Bir diğer soru şekilde bir maddenin faz diyagramı verilmiştir. Kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Basınç arttıkça donma sıcaklığı azalır demiş. Bakın erime donma buradan buraya geçerken de hatırlarsanız şurası da neydi? Gaz. O zaman bakıyorum basıncı arttırıyorum. Dikkat edin.
Erime noktası ya da donma noktası ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi artıyor. Burada azalır demiş. Artar olacaktı. Yanlış. A D eğrisinden katıdan buhara geçiş söz konusu olduğu için madde süblimleşebilir veya kırağılaşabilir. Sarı bölgede madde gaz halinde değil arkadaşlar. Hangi haldeydi? Buhar halindeydi. Basınç düştükçe kaynama noktası artar demiş. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Basınçla ilgili grafiğimizi çizelim. Şurası buhardı. Şimdi bakın arkadaşlar, kaynamada sıvı buhara geçiş şu mavi çizgi üzerinde oluyor. Dikkat edin. Basıncı azaltıyorum bakın arkadaşlar. Ne oluyor? Kaynama noktası düşmeye başlıyor. Artar demiş. Azalır olacak. Yanlış. A noktası üç noktanın kesiştiği yer. Üçlü noktadır. Bu ifade de doğru. Cevap B olmuş olacak. Bir diğer soru, şekilde bir maddenin faz diyagramı verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. üç yüz yetmiş altı derecede madde gaz halindedir. Arkadaşlar üç yüz yetmiş altı derece kritik sıcaklığın üstünde, yani madde gaz halinde olmuş olur. Bu ifademiz doğru. yüz yirmi derecede basınç arttırılırsa madde buhar halden sıvı hale geçebilir. yüz yirmi derece şurası olsun arkadaşlar. Bakın basıncı ben arttırıyorum. Yukarı doğru basınç arttığında ne oluyordu? Bu bölge katıydı. Bu bölge sıvı, bu bölge buhardı. Gördüğünüz gibi buhardan sıvı hale geçebilir. sıfır sıfır altı A T M basınç altında katı hali ısıtılırsa madde süblimleşir. Yani şu basınç değerinin altında bakın katıdan buhara geçişler söz konusu olduğu için madde süblimleşebilir. Cevap E şıkkı. Geldik bir diğer başlığımız arkadaşlar, Joule-Thomson olayı. Gazlar yüksek basınç, düşük sıcaklıkta arkadaşlar sıvılaştırılabilir. Yapılan çalışmalarda hızla genleştirilen gazların soğuduğu gözlemlenmiştir. Bunun nedeni de arkadaşlar gaz tanecikleri arasındaki çekim kuvvetlerinin yenilebilmesi için gereken enerjinin maddenin kendi öz ısısından ya da öz ısısını ne yaparak arkadaşlar kullanarak karşılamasından dolayı madde ne yapıyor? Soğuyor. Yani kendi enerjisini azalttığı için madde soğuyor genleşirken. Genleşen gazların kendilerini soğuttuğu bu olaya Joule-Thomson olayı adı ne yapılır arkadaşlar? Verilir. Şimdi şekilde ısıcı yalıtılmış birinci bölgedeki gaz yüksek basınçla bakın sıkıştırılıp küçük bir delikten gazın ikinci bölmeye geçirilirken gaz, gazın cinsine bağlı olarak arkadaşlar cinsine bağlı olarak sıcaklıklar ölçüldüğünde üç durumla karşılaşılır. Bunlar T bir ve T iki sıcaklıklar arasındaki fark küçüldükçe gazın ideale yaklaştığını bize ne yapar? Gösterir. Şimdi buraya basınç uyguladığımızda arkadaşlar, buraya basınç uyguladığımızda T bir bölmesindeki gazların, yani V bir hacme sahip gazların daha büyük V iki hacmindeki bölgeye geçtiğinde, yani basınç düşürülüp gaz genleştirildiğinde buradan buraya geçen gazların genelde soğuduğu gözlenir. Ama cinsine bağlı olarak üç duruma da karşılaşabilir. Sıcaklıklar birbirine eşit olabilir. Başlangıçtaki sıcaklık son durumdaki sıcaklıktan arkadaşlar büyük olabilir. Ya da İlk baştaki sıcaklık son durumdaki sıcaklıktan ne olabilir? Düşük olabilir. Ama şu sıcaklıklar birbirine yakınsa madde ideale yaklaşır ya da genleştirilen madde genleşirken soğuyorsa bu sefer bu durumla ne yaparız biz? Karşılaşırız. Bisiklet lastiği şişirildiğinde arkadaşlar pompanın gaz çıkış vanasının ısındığı, bisiklet sibobunun soğuduğu gözlenir. Yani pompayla buradan havaya bastığınızda arkadaşlar sibobun orası soğurken gazın çıktığı, pompadan çıktığı yer ise ne oluyor arkadaşlar? Isınıyor bakın. O bu olaya güzel bir örnek. Yine Joule-Thomson olayında sorularda karşınıza çıkar da neler, nerelerde yararlanılır derse gıda ve ilaç sanayisinde düşük sıcaklık elde etmede, klima ve buzdolabı gibi soğutucularda, havadan oksijen, azot, neon, argon, kripton ve ksenon gibi gazların elde edilmesinde Joule-Thomson olayında ne yapılır arkadaşlar? Yararlanılır. Şimdi soğutucu akışkanlar kısmına geldiğimizde ise buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortam sıcaklığını düşüren maddelere biz soğutucu akışkan adını ne yapıyoruz? Soğutucu akışkanlar adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi soğutucu maddenin sıvı ve buhar hallerine geçiş özelliğinden yararlanarak biz o maddeleri soğutucu akışkan olarak kullanabiliyoruz. Her madde soğutucu akışkan olarak ne yapılmaz arkadaşlar? Kullanılmaz. Soğutucu akışkan olarak kullanılan madde basınçla sıvı hale gelmeli. Basınç kaldırılarak, genleşerek arkadaşlar kaldırıldığında genleşerek buhar haline geçmeli. Yani bu sıvı buhar dengesini sürekli ne yapmalı? Sağlamalı. O zaman soğutucu akışkanlarda aranan özellikler nelerdir diye size sorularda çıkarsa arkadaşlar bunları mutlaka bilin. Uygun basınç altında sıvılaşıp buharlaşabilmeli. Yanıcı ve zehirli olmamalı. Ucuz olmalı ve kolay bulunabilmeli. Kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı ve basıncı yüksek olmalı. Bakın bu madde çok önemli. Kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı ve basıncı yüksek olmalı ki gaz haline geçmesin, buhar sıvı dengesi sağlansın. Kimyasal olarak başka maddelerle tepkime vermemeli. Enerji tüketimi az olmalı. Oda koşullarında buhar halinde olmalı. Sistemde kaçak olduğunda tespiti ne yapılmalı arkadaşlar? Kolay olmalı. Geçmişte soğutucu akışkan olarak arkadaşlar amonyak maddesi kullanılırken zehirli olduğu için bundan vazgeçilmiş. Daha sonra freon on iki yani kloroflorokarbon maddesi kullanılmış ama bu da ozon tabakasına zarar verdiği için bundan da vazgeçilmiş. Günümüzde ise arkadaşlar yine sorularda karşınıza çıkarsa pron yani difluorometan ile pentafluoroetan karışımı olan pron maddesi günümüzde soğutucu akışkan olarak kullanılmakta. Sorulara geçtiğimizde aşağıdakilerden hangisi soğutucu akışkanlarda aranan özelliklerden birisidir demiş arkadaşlar. Oda sıcaklığında sıvı olmalı demiş. Ne olmalıydı arkadaşlar? Ee, buhar olmalıydı. Kaynama noktası yüksek değil, düşük olmalıydı. Kritik sıcaklığı ve basıncı düşük değil, yüksek olmalıydı. Kimyasal tepkimelere karşı aktif olmamalı, yani pasif olmalı. Kolay kolay maddelerle tepkime vermemeliydi. Enerji tüketimi fazla değil, az olmalıydı.
Buradaki sorumuza geçtiğimizde yanda verilen tabloya göre aynı koşullarda soğutucu akışkan olarak kullanıma en yatkın olan madde hangisidir demişti. Ne demiştik arkadaşlar biz? Kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığının ne olması lazımdı arkadaşlar? Yüksek olması lazımdı soğutucu akışkan olarak kullanılacak maddede. Baktığımızda kaynama noktası en düşük olan arkadaşlar şu üçünü sıraladığımızda kritik sıcaklığı en yüksek olan bu. Dolayısıyla en ideal olan kim arkadaşlar? T maddesi olmuş oluyor. Böylece dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.